Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız izleyin, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birinci dönem ikinci yazılı çalışmasıyla bir arada olacağım. Hadi durmayalım, başlayalım. Bakın arkadaşlar, ilk önce birinci sorudan başlıyoruz. Güneş etrafında kendi tarihi vermiş. yirmi bir Haziran tarihinde arkadaşlar bir model göstermiş. Ekvatorun üst tarafında K, alt tarafında L, tam ekvatordaysa M bulunuyor. Ve bunlar dönencede değilmiş. Sorulara bakalım. Şimdi K üst tarafta bulunuyor, L altta, M ise tam ekvatorda. O zaman K'ya K Y K, L'ye ise G Y K diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Hatırlayın, Haziran'dan hiç uzatmayacağız. Diyeceğiz ki K Y K demek Türkiye demekti. Haziran'da Türkiye'de ne yaşanırdı? Yaz. O zaman K Y K'da yaz, G Y K'da ise kış yaşanacak arkadaşlar. O zaman K'da yaz, L'de ise kış yaşanacak. K L M konumu dikkate alınarak ortalama sıcaklıklarını kıyaslayınız diyor. Burada arkadaşlar şunu yapacağız. K yaz yaşadığı için en sıcak. L kış yaşadığı için en soğuk. M arkadaşlar sürekli sıcak olacağı için, ekvatorda olduğu için ortada yer alacak. K büyüktür M'den, M büyüktür L'den. Aynı yükseltide K L M olsaydı diyor. Ve burada bir ağaç olsaydı, özdeş ağaçlar, aynı ağaçlar, bunların belirli dönemlerden yıl boyunca gölgelere kıyaslansa nasıl bir gölge çizimi olacak diyor. Şimdi bakalım. Şuraya gölge boyu, aşağıda yer, yani mekan diyelim. Bölge de diyebilirsiniz. Şimdi K'yı bulalım. Sonra M diyeyim. Sonra da L diyeyim. Şimdi K yazı yaşamıyor muydu? Şunu unutmuyoruz. Yazın gölge boyu kısa, kışın gölge boyu uzundur. Dönencelerde ve tam ekvatordayken gün dönümü tarihlerinde ve ekinoks tarihlerine tam geldiğinde dönence ve ekvatorda sıfır oluyordu. Ama bu dönencede değil. Ekvatorun sıfır olduğu yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül arasında olmadığı için burada sıfır olmayacak. Ama yazın gölge kısa, kışın gölge uzun olacak. O zaman bakıyorum. K yaz olduğu için gölgesi kısa. M ekvatorda olduğu için K'dan gölgesi daha büyük. Ama sıcak yer olduğu için yine çok büyük bir gölge yok. L kışı yaşadığı için büyük bir gölgesi oluşacaktır arkadaşlar. En büyük gölge L'de, en küçük gölge ise K'da olacaktır. Hemen devam ediyoruz ikinci sorumuzda. Aşağıda verilen iklim ve hava olaylarına göre sınıflayın diyor. Bakın burada çok dikkat edeceğiz. Bu yıl İstanbul'a az yağış düştü. Bakın iklim otuz otuz beş yıl gibi çok uzun sürecin ortalamasıydı. Bu yıl böyle olmuş olabilir ama geri kalan otuz beş yılın ya da otuz yılın yirmi küsür yılıysa bu şekilde olmayacağını anlatıyor. O yüzden kısa bir dilim olduğunu anlıyorum. İklim diye atlamıyorum. Hava olayları diyorum. Bu yıl Bu yaz, bu kış gibi kelimelere hava olayı diyebilirsin arkadaşım. Akdeniz bölgesi kışlar ılık ve yağışlıdır diyor. Akdeniz bölgesi geniş bir bölge. Kesin ve uzun süreçli bir konuşma. İklim zaten burada Akdeniz iklimini anlatıyor arkadaşlar. Bu yaz hava sıcakları ortalamanın üstünde. Bu yaz böyle olmuş. Geri kalanları böyle olmayabilir. O yüzden hava olayları değişken olduğu için hava olayları diyeceğiz. Akşam saatlerinde bekleniyoruz. Tahmin, tahmin varsa zaten hava olayıdır demiştik. Aşağıdaki modeldeki işaretlenmiş K, L, M, N, E bölgelerini isimlendirin diyor. Bunun kromozom olduğunu hatırlıyoruz. Çarpı şeklindeki yapılar. Hatta kromozom tanımı neydi? Arkadaşlar D N A'yı protein, özel bir protein kılıfıyla saran yapıya biz ne diyorduk? Kromozom diyorduk. L'deki D N A olduğu çok belli. Çift zincirli bir yapı. M'ye baktığımızda nükleotit olduğunu anlıyorum. Hatta sitozin nükleotit diyebilirsiniz. Nereden aldım bunu? Bakın organik baz, şeker, fosfat. Organik baz, şeker, fosfat bir araya geldiğinde nükleotit oluşturacaktır. Şurası organik baz, N kısmı. Sitozin organik bazı da diyebilirsiniz. E kısmının ise şeker. Hatta buna biz ne diyorduk? Deoksiriboz şekeri diyorduk arkadaşlar. Devam edelim. Geldik çaprazlama sorularına. Bezelyelerde mor, beyaz çiçeğe baskındır diyor. Hemen şuraya yazıyorum. Mor, beyaz. İyi takip edelim. Mor baskın olduğu için büyük M diyeceğim. Beyaz çekinik olduğu için küçük M. İstersen büyük A, küçük A da diyebilirsin. Hemen devam ediyoruz. İki tane melez mor çaprazlanmış. İki tane melez mor. Kısaca yazıyorum. İki tane melez mor. Peki nasıl olacak? Hemen şöyle alel yapalım. Şimdi mor neydi? Büyük M. Nasıl mor? Melez mor. O zaman küçük M. Aynısı değil miydi? Büyük M, küçük M. Çaprazlayalım. Birinciye soldan başlanır her zaman. Soldan başlıyorum. Birinciye sağdaki birinci. Büyük M'ye büyük M. Birinciye sağdaki ikinci. Büyük M'ye küçük M. Bakın daha iyi görmeniz için siyah alıyorum. İkinciye birinci. Büyük her zaman başı yazılır. Bunu sakın unutma. Büyük M küçük M. İkinciye ikinci. Küçük M küçük M. Şimdi bana diyor ki bunun genotipini yaz diyor. Genotip detaydır. Saf mı melez mi bunların hepsini vermek zorundayım. Hemen bakıyorum. Yüzde yirmi beş ne diyeceğiz? Saf döl, baskın, mor çiçek diyeceğim. Her ihtimal hatırlayın. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beşti. Hocam neden? yüzde yüz olabilmesi için dört karakter var. E dörde böldüğünde yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş yapıyor. Bakalım melezler kaç tane? iki tane var. O zaman iki tanesi yirmi beş, yirmi beş, elli yapar. Melez döl, melez döl, baskın, yine baskın burada galip gelmiş. Mor çiçek.
yüzde yirmi beşte, yüzde yirmi beşte buradaki ne diyeceğiz arkadaşlar? Saf döl aynı özellikte oldukları için ama bu sefer çekinik karakter olduğu için çekinik ne diyeceğiz? Çekinik beyazdı, beyaz çiçek diyeceğiz, belirteceğiz. Yani saf melez gibi kavramları detaysal veriyorsak genotip genlerin toplamı anlamında. Hocam fenotip nasıl olacak? Fenotip dış görünüş demek. Kabataslak. Mor, beyaz diyeceğiz. Bakın yüzde yetmiş beş mor olacak. Çünkü bu kesin mor. Bastıracak mor, bastıracak mor. Burada ise sadece yüzde yirmi beş, yirmi beş civarında beyaz çıkacak diyeceğiz. Ve fenotipini yani dış görünüşünü yazmış olacağız. Şimdi buraya iyi dikkat edelim. Bana diyor ki sarı tohum büyükse kendi vermiş, yeşil tohum küçükse. Yani sarı tohum yeşile baskındır diyor. Hemen devam edelim. Burada homozigot sarıyla, bakın homozigot sarıyla yeşil çaprazlanmış. O zaman yazalım. Sarı var mı? Var. Sarı neydi? Büyük S'ydi. Nasıl sarı? Homozigot. Hocam homozigot neydi? Homozigot saf döl demekti. O zaman homozigot sarıysa saf döl demek. Yani aynı özellik demek. Büyük S, büyük S olacaktır. Hocam burada saf çekinik yazmıyor. Ee, nasıl olacak? Güzel arkadaşım, bunu gördüğünüzde bunun çekinik olduğunu zaten yukarıda belirtilmiş. Çekinik ortaya çıkmışsa orada baskın yok demektir. O zaman küçükse küçükse. Hadi kırmızıyı alayım. Birinciye birinci, büyük S küçük S. Birinciye ikinci, büyük S küçük S. Hemen siyah alıyorum. İkinciye birinci, büyük S küçük S. İkinciye ikinci, küçük S, küçük S. Hemen devam ediyorum. Pardon, şöyle olacak. Büyük S küçük S olacak. Hepsi melez, büyük S küçük S çıktı. Bu ilk oluşan benim birinci kuşağım. Yani diğer bir adıyla F bir dölüydü. Peki ben bundan iki tanesini alırsam rastgele. Hepsi aynı zaten, fark etmiyor. Çıkan yavrular ne olacak? İkinci kuşak olacak. Hemen çaprazlıyorum. Büyük S, büyük S. Büyük S, küçük S. Büyük S, küçük S, küçük S, küçük S. Soldan başladım. Soldaki birinci ile sağdaki birinciyi. Soldaki birinci ile sağdaki ikinciyi. Soldaki ikinci ile sağdaki birinciyi. Soldaki ikinci ile sağdaki ikinciyi. Hep soldan başlıyoruz. Bakın ikinci kuşağı da buldum. Çıkan ikinci kuşak yavrular da benim F iki dölüm, yani ikinci kuşağım. Bunu istiyor bizden. Hemen buradan bir genotip çekiyorum. İyi takip et. Aynı şeyleri yazacağım yukarıdakileri resmen. yüzde yirmi beş saf baskın, saf baskın, sarı tohum. yüzde elli, bakın şurası yüzde elli melez döl baskın sarı.
yüzde yirmi beşte şurası ne diyeceğiz buna? Saf döl, çekinik, saf döl, çekinik, yeşil diyeceğiz. Bakın genotip. Hocam fenotipi nedir? Fenotipi ise kabataslakta yüzde yetmiş beş sarı, yüzde yirmi beş yeşil tohum çıkacak diyeceğiz. Alın size ikinci kuşak. Tekrar hatırlatıyorum. İlk yavrular birinci kuşak. Seçip de çaprazlayıp çıkan ikinci yavrularsa ikinci kuşak olur. Geldik buraya. Aşağıda periyodik tablo verilmiştir. Periyodik tabloya ismini bilmediğimiz X, Y, Z, T harfleri sembolize edilerek yerleştirilmiştir. Bakın şu yerleştirmeye iyi dikkat edelim. X burada. Bunları hemen hatırlayalım. X bir A grubunun ilk kısmındaydı. Ben her zaman diyordum ki buraya çok dikkat edin. Güzel arkadaşım. Burası hidrojen ve istisna durumdur. bir A'da hidrojen haricinde hepsi metaldi ama hidrojen ametaldi. Burası istisna bor. Arkadaşlar üç A grubuydu burası. üç A grubunun güzel arkadaşım. Bakın bordan hariç alüminyum altındaki metaldi. Bor ise yarı metal özellik taşıyordu. Altındaki alüminyumdu. Alüminyum metaldi. Bakın Z ise soy gazdı. Ama biz bunları hangi grupta alıyorduk? Ametal grubu helyumdu. Artık biliyorum. Çözebilirim. Element sınıfları nedir? Arkadaşlar hemen yapıyorum. Ametal elementleri hatırlayalım. Metal, yarı metal. Bakın. Ametal kim var? X var. Bir de Z var. E hocam o soygaz. Güzel arkadaşım, soygazlar da ametalin içinde. Sakın bunu unutma. Metalde alüminyum T var. Yarı metalde ise bor Y var. Hemen devam ediyoruz. Sakın unutma, bor ve silisyum aklından çıkmasın. İkisi de yarı metaldir. X, Y, Z, T'nin grup ve periyotlarını söyleyin. Hemen buraya bir bakalım. X için konuşuyorum. Bakın kodlamamız neydi? Şurada göstereyim hatta. Bakın arkadaşlar grup yazın. Grup yazın şöyle. Çapra, hemen yanına da periyot yazın. Dikey sıralar grup, yatay sıralar periyot. X dediğimiz şey bir A grubu birinci periyot. Y dediğimize bakalım. Şuradan görebilirsiniz. Şurası birinci periyottu. Şu alttaki ikinci periyot olacak. Kaçıncı A grubu? bir A, iki A. Şurası B grubu da atlıyorsun burayı. üç A. üç A grubu ikinci periyot. Pardon. Hemen şöyle geri getireyim. İkinci periyot. Hemen T'ye bakıyorum. Şurası bir altında üçüncü periyot olduğu çok belli. E, Y ile aynı üç A grubu. Z'ye bakıyorum. E zaten bu birinci periyottaydı. Birinci periyottaydı. Hangi grupta? sekiz A grubunda. Hemen aşağı inelim. Atom no'nu büyükten küçüğe sıralayın. Bakın atom no'u nasıl artıyordu? Burada hemen bir siyah kullanayım.
Şuradan başlıyorduk. bir. Soldan başlar sağa giderdi. iki, üç, dört. Bakın beş olduk. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitince bir daha sola giderdi. on bir, on iki, on üç şeklinde. Bakın en büyük T oldu. Sonra Y oldu. Sonra Z, en küçükse X oldu. İsterseniz buradan bakabilirsiniz. Hemen devam edelim. Verilerden hangisi ısıyı ametallerden? Arkadaşlar ametaller ısıyı elektriği iyi iletmezdi. Ama yarı metal ve metaller, sakın yarı metali burada atlama, elektriği ametallerden daha iyi iletirdi. Hemen hatırlayalım bunu. Burada metal kim vardı? Y vardı değil mi? Pardon pardon pardon. T vardı galiba. Hemen şöyle bakalım. Metal alüminyumdan T vardı. Yarı metalde Y vardı. Değil mi arkadaşlar? O zaman T ve T ve Y arkadaşlar olacak cevabımız. Hemen devam ediyoruz. Geldik buraya. Basınç kısmına geçtik arkadaşlar. Yol üzerinde giden araca yüklü, bakın şu araca, traktöre yüklü römorklar. Şunlara römork diyorlar. Römorkların içerisinde yükler ve kullanılabilecek yüzey alanı küçük ve büyük olan lastikler var. Yol üzerinde aniden çamur gören sürücü römorklara saplanacağını fark etmiş. Yani buradaki römorkların batacağını, çıkamayacağını oradan fark etmiş. Ve bunun için bir önlem alması gerekiyor. Burada ne yapabilir? Bakın sadece burada burada olanlarla yapacaksınız her şeyi. Ve yaptığınız şeyi nedenini açıklayacaksınız. Yani bu çamurdan çıkartmaya çalışacaksınız. Çamura batmamasını sağlayacaksınız. Şimdi bunun çamura batmamasının tamamen olayı basınçla ilişkilidir. Ne basıncıyla? Katı basıncıyla. Peki katı basıncı neye bağlıydı? bir. Ağırlık faktörüne. iki. Yüzey alanı faktörüne bağlıydı. Hatırlayalım. Ağırlıkla katı basıncı doğru orantılıydı. Ağırlığı arttırırsan katı basıncı artardı. Yüzey alanıyla katı basıncı ters orantılıydı. Yüzey alanını arttırırsan katı basıncı azalırdı. Ağırlıkla doğru, yüzey alanıyla ters orantı. Hemen bakıyorum. Ne kullanabilirim? Birinci yapacağım şey ağırlıktan gitmek olsun. Arkadaşlar ben buradaki bazı kutuları atarım. Kutuları attığım için ağırlık ne olacak? Azalacak. E, ağırlık azaldığından, siz tabi bunu daha güzel bir şekilde yazarsınız sınav içinde. Ağırlık azaldığından katı basıncı da doğru orantılı olduğu için azalacaktır. Ve batma azaldığı için römork karşıya rahatlıkla geçecektir. Bu birinci koşulum. İkinci koşulumsa yüzey alanını düşüneceğim. Tekerlekler, daha büyük tekerlekler var diyor. O zaman gidelim yüzey alanı büyük tekerleklere, alanı büyük tekerlekleri takarım.
Büyük tekerlekleri takarsam yüzey alanı, yüzey alanını büyütmüş olurum. E biz ne diyorduk? Katı basıncı ile yüzey alanı ters. Yüzey alanı büyütürsen katı basıncı ters orantılı olduğu için düşecektir. Ve basınç düştüğü için de yine ne yapacağız arkadaşlar? Römorkları rahatla bat, rahatlıkla batmadan karşıya geçirebileceğiz. O yüzden iki şey yapacağız. Bir, yüzey alanı büyük tekerlek ekleme. İki, fazla ağırlıkta olan kutuları atma. Hemen devam ediyorum. Geldim buraya. Güzel bir soruydu. Özdeş kap ve musluklardan oluşan bir sistem aynı oranda açıldığında, bakın kaplar da e, musluklar da özdeş. Sıvılar dolmaya başlıyor. Buna göre kapların tabanlarına işaretlenen, bakın şurası işaretlenen yani tabanı noktalara yapılan basıncın grafiğini çizsin diyor. Bakın şimdi buraya dolduğu gibi başlangıçta sıfır, hiç sıvı yok. Hemen grafiğimizi çizelim. Basınç zaman grafiği yapalım şöyle. Bakın arkadaşlar başlangıçta hiç suyum yok. Ne yapacağım burada? Hiç su olmadığı için sıfırdan başlayacağım. Ama daha sonra kap şekli hiç yapısı değişmediği için düzenli bir artış gösterecek. Yani bu şekilde yapacağım. L'ye bakalım. L'nin önünde bir engel var arkadaşlar. O yüzden nasıl yapacağım? İyi takip edin. Basınç ve de zaman grafiği. Önce düzgün bir şekilde artacak. Şu engele kadar, değil mi? Sıvı buraya dolduktan sonra buraya taşmaya başlayacak mantıken. E buraya gittiğinde L'nin üzerine daha yükseklik artmıyor. Hatırlayın. Sıvı basıncı neye bağlıydı? Derinlik ve yoğunluğa bağlıydı. E burada aynı sıvı geldiği için yoğunluğu düşünmüyorum. Derinlik artarsa sıvı basıncı ne olurdu? Artardı. Ama burada üzerine daha sıvı gelmiyor. O zaman ne olacak? Bir süre sabit kalacak. Çünkü derinliği aynı. Burada olmaya başlayacak, dolacak, dolacak ve buradan sonra beraber dolmaya başlayacaklar. Yine artış var. Ama artış ilk artışa göre biraz daha yavaş artan bir artış olacak. Yani şöyle bir şey çizebiliriz. Devam ediyoruz. Geldik açık hava basıncına. Bütün sorulardan koydum arkadaşlar. Bu soruların amacı sınava hazırlık, iyi bir tekrar, eksikleri görme. İçi dolu tüp ve kap Torricelli'nin açık hava basıncı deneyinin aynısını yapmak isteniyormuş. Sırasıyla önce K'ya, sonra L'ye, sonra N'ye. Burada yükseklikler karıştırılmamalı. En yüksek L, en alçaksa K. Bu çok belli. En yüksek L, en alçak K. Şimdi biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım bir. Eğer siz yükseltiyi yani yukarılara çıktıkça açık hava basıncını düşürürsünüz. Açık hava basıncı yukarılara çıkıldıkça düşer arkadaşlar. O yüzden o yüzden şöyle olacak arkadaşlar. En fazla açık hava basıncı en aşağıda olacak. K'da. Sonra N'de, sonra ise en yüksekte olduğu için en az açık hava basıncı L'de olacak. Bakın bu benim açık hava basıncım.
Peki biz hatırlayalım. Şurada tüpü görüyorsunuz. Arkadaşlar açık hava basıncı buradan iter. Şuradan etkiyle sıvı yukarı doğru itilir. Yukarı doğru iten şey açık hava basıncının etkisi. O zaman ben açık hava basıncını düşürürsem şuradan sıvıyı yukarı iten etki de azalmaz mı? Yukarı doğru itme azaldığı için sıvı daha çok dökülmeye başlar. O yüzden açık hava basıncının düşük olduğu yerlerde sıvı daha çok dökülür ve tüpün içindeki sıvı miktarı azalmış olur. O yüzden hangisine daha çok değişim olacaktır? Bakın değişimi soruyor. En çok değişim L'de olacaktır. Çünkü yukarıda açık hava basıncı çok azdır. Tüpün içindeki sıvı çok fazla dökülecektir. Sonra N en az değişimse K'da gözükecektir. Bakın değişimi soruyor arkadaşlar. L, N, K şeklinde olacaktır. Devam ediyoruz. Güzel bir soru. Tabii ki bunu tümünü okursunuz ama ben hızlıca geçmek için kısa bir yerini okuyacağım size. Diyor ki zebralar hakkında bilgi vermekte olan bu parçada altı çizgili kavramlarla ilgili konuşun diyor. Diyor ki zebraların neden çizgili oldukları konusunda pek çok teori vardır. Deneysel Biyoloji dergisinde yayınlanan araştırma sonuçlarında zebraların çizgileri at sineklerini uzak tuttuğu gözlenmiştir. Bakın at sinekleri kan içen, zebralara zarar veren, hastalık bulaştırabilen canlılardır. E bu şekilde bundan uzak duruyorsa ne olacaktır bu arkadaşlar? Bizim bir diyelim şuna. Birinci kısımda bir uyum var. Adaptasyon olacaktır arkadaşlar. At sineklerinden korunmak için bir uyum geliştirmişler kendilerine. Yaşam şansını arttırmışlar. İkinci kısma bakalım. Beyaz siyah çizgili modeller üzerine yapılan incelemede at sineklerinin çizgili modele daha az rağbet gösterirken bunun yanında her zebranın ise çizgilerinin diğerinden farklı olduğu gözlenmiştir. Bakın aynı tür içindeki zebraların birbirinden farklı. Yani aynı tür içinde çeşitlilik. Aynı tür içindeki çeşitliliğe biz ne diyorduk? Varyasyon diyorduk. İki varyasyon. Şuna da üç diyelim. Güney Afrika savanlarında yaşayan zebralar öküz başlı antilop gibi diğer otçul hayvanlarla kıyaslandığında aslanlara daha fazla yem oluyorlar diyor. Arkadaşlar diğerlerine göre daha fazla yem olduklarına göre bir doğal seçilim yok mu burada? Doğal seçilim, kıyaslama yapılıyor. Çeşitli türler daha iyi uyum sağlıyor ve buna göre arkadaşlar bir doğal seçilim oluşuyor. üçte doğal seçilim olacak. Gayet güzel bir soru. Son soruya geldik burada. Ee, burada arkadaşlar gördüğümüz olayda dikkat edelim. Şu iki tane H bir tane O. Bu H iki O molekülü arkadaşlar çok belirgin değil mi? Peki H iki O molekülü neye dönüşmüş? H ikilere ve O ikiye. Yani şu aradaki kırmızıyla göstereyim. Bakın şu aradaki bağlar kopmuş, kırılmış. Şunu sakın unutma. Bağlar kırılmışsa Ve yeni madde oluşmuşsa, yeni madde oluşmuş H iki O iken H iki, yani suyken hidrojen gazı ve oksijen gazı olmuş. Burada bağlar kırılmış, yeni madde oluşmuşsa burada ne vardır? Kimyasal değişim vardır. O zaman bu değişimin adı nedir? Kimyasal değişimdir. Günlük hayattan örnek verelim kimyasal değişime. Mesela arkadaşlar kağıdın yanması. Birkaç tane örnek vereyim. Demirin, demirin paslanması, elmanın çürümesi ya da kararması, ekmeğin küflenmesi. Hatta biraz daha ileri gidelim. Solunum olayları, fotosentez olayları. Hatta daha da ileri gidelim. Elektroliz olayları. Hocam nedir elektroliz? Elektroliz suya elektrik verip suyu arkadaşlar ayırma yöntemidir. Yani su H iki ve O ikiye ayrılıyor ve bu şekilde yeni madde oluştuğu için elektroliz de bir kimyasal değişimdir arkadaşlar. Şu yazdığımın hepsi kimyasal değişimdir. Evet güzel arkadaşlarım. on birinci soru son sorumuzdu. Güzel bir tekrar yaptık. Lütfen sizler de tekrarlarınıza devam edip güzelce hazırlanın. Sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.